Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere sınavda komisyonun sorduğu aracımızın kaputunun altındaki parçaları tek tek sayacağız. Bu konuda bize yardımcı olacak arkadaşımız, kursiyer aday arkadaşımız Ecem Hanım bize yardımcı olacak. Merhabalar. Başlayalım Ecem. Bir tek tek sayar mısın?
Cam silecek suyu, fren hidrolik yağı, sigorta kutusu,
Göstererek. Evet. Evet.
akü, motor, yağ kapağı, yağ çubuğu, antifriz suyu yani motor soğutma suyu, direksiyon hidrolik yağı, cam silecek suyu, fren hidrolik yağı, sigorta kutusu,
Evet. Göstererek. Evet. Evet.
akü, motor, yağ kapağı, yağ çubuğu, antifriz suyu yani motor soğutma suyu, direksiyon hidrolik yağı.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bu arada hatırlatalım. Bizim aracımız, sınav aracımız Fiat Albea. Yani bizde parçalar bu şekilde görünüyor. Her araçta bunların yeri değişiklik gösterebilir. Yine kendi aracınızda bunları tek tek inceleyerek kontrol edebilirsiniz. Herkese şimdiden sınavda başarılar.